Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte R M Pet Shop'tayız. Gördüğünüz gibi bir sürü balık var. Ee, buraya bir vatoz almaya geldik. Eve gittiğimde de benim vatozla birlikte isim çekilişi yapacağım. Şimdilik orası, şimdilik demeyeyim de orası sonraya özel. Ee, vatozumuzu seçelim. Burada var mı? Bunlar büyük. Bunlar bize gelmez. Burada sarılar var. Sarılar da olmaz. Hmm, şu olabilir aslında ama yavru akvaryumuna göre biraz büyük. Bakın burada çok güzel lepistesler var. Ee, birazcık bakalım o zaman vatozlara. Nasıl bir vatoz bulabiliriz? Şurada kerevitler var. Burada Japonlar var. Bunlar cikletler. Bunlar kuşlar. Ee, bunu zaten gösterdik. Burada astronotlar, teleskoplar falan var. Bayağı büyükler. Ee, o zaman ben uygun vatozu bulduğum zaman videoya tekrar geçelim. Evet arkadaşlar, uygun balıkları seçtim ama vatoz seçemedim çünkü hem küçük değillerdi yavru akvaryumuna göre hem de pahalı, pahalılardı birazcık. Ben de o yüzden lepistes aldım yani, her zamanki balığım, vazgeçilmezim. Saat kaçta olsun canlı yayınımız? on beş dakika sonra olur herhalde. Ee, saat dört buçukta yapalım. Tamam. Saat dört buçukta olacak olan canlı yayınımıza hepinizi bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın baştan söylemeyecektim ya. Neyse, bay bay.